Vuş! Tren mi yaptınız lan?
Anne. Ha, yok ya şey. Lan. Ee, ne? Metin anlat istersen anama.
Metin, tek başına iktidara gelemedin.
Hı.
Karakuru ile koalisyon mu yaptın ha?
Anne insan evladına içinde iktidar geçen pis şaka yapar mı ya sabah sabah bir de.
Dün gece rüyamda yeşil kapı gördüm.
Anne yine mi ya?
Mendil ağacına gidiyoruz hadi.
Anacığım bak. Bunun tesisatçısı var, kahvehanesi var, icadı var. Bak, gözünü seveyim bizi İstanbul'un ta öteki ucuna götürme sabah sabah.
Hazırlan hadi gidiyoruz hadi.
Anne ya senin yüzünden on beş yaşına kadar mendili ağaçta yetişen bir şey sandım. Bir keresinde üç tane mendil alınca paketten arkadaşlar bunu ağaçtan mı topladın lan dedi. Ben de evet dedim ya.
Metin.
Estağfurullah buyur.
Sen gazoz ağacı diye bir şeyin varlığını duyduğunda bahçeye gazoz kapağı ekmiş adamsın. Bunu direkt anama mal etmeyelim istersen. Anacığım sen de bizi bugünlük affet ya. Sen ne yap biliyor musun? Bak Feyza'ya git. Onunla beraber gidin ağaca.
Dedim ben ona, benzinliği bırakamam dedi bana.
Ben o benzini bir gün bitireceğim. Dünya da rahatlayacak. Ben de. Az kaldı dur.
Bitir oğlum. Sen sağ ben selamet.
Efendim, e, çantamı bulamıyorum.
E yenisini alırsın artık. Manyağa bak. Kaçta yakalanma.
Efendim, kullandığım termos içindeydi. E, o olmadan gelme dediniz ya. E, geleyim mi?
Yok yok gelme. Nerede çanta?
Evde değil. Getirmedim mi acaba? Yol boyu bakıyorum. Belki dükkandadır.
Ne? Yiğit'te o zaman.
Ha, yok yok. Yiğit'i bir kere gördüm. O da uzaktan. Beni görmedi bile. Aha, buldum bile.
Dramanın kuralı ihtiyar. Hikayedeki iyi adamı öldürürsen sen de ölürsün.
Ne var lan? Ne yapıyor? Manyak mı lan bu herif?
Feyyza kızım, dükkanın elektriğini kesmişler. Bankaya telefon edersem halledebileceklerini söylediler. Telefon numarası burada. Altta da tesisat numarası. Bir yardımcı olabilir misin?
Aa, elektriğini mi kestiler ya? Tabii yardımcı olurum, dur.
Dansöz çıkıyor mu burada?
İyi günler. Şerif Hacıoğlu adına kayıtlı hesaptan bir elektrik ödemesi yapmak istiyorduk. Evet, evet, evet. Şerif Hacıoğlu. Yanımda bir dakika sorayım. Şerif amca, adam annenin kızlık soyadını soruyor.
Manyak mı lan bu? Ne iş olur benim anamın kızlık soyadıyla? Aklı sıra anamın bekar olup olmadığını öğrenecek. Ne tezgah lan bu?
Şerif amca senin güvenliğin için soruyor adam bunu.
Benim anam rahmetli olduğunda soyadı moyadı icat olmamıştı. Yok benim anamın soyadı.
Beyefendi, Şerif amca bayağı yaşlı da annesi rahmetli olduğunda Allah rahmet eylesin. Annesinin soyadı yokmuş. Nedir? He, annesinin adının üçüncü harfin...
Asıl ben onun anasının adının üçüncü harfini... Ne biçim küfür lan bu? Kim lan bu? Versin adresini gidip mekandan kaldırayım hır boyu.
Şerif amca, adam senin güvenliğin için soruyor. Senin doğru kişi olup olmadığını anlamak için soruyor. Kendine gel be!
Güven karşılıklıdır Feyyza. O zaman o da anasının adının üçüncü harfini söylesin bana.
Beyefendi, <laughs> Şerif amca hani bayağı bir yaşlı, kafası falan gidik. Siz kendi annenizin adının üçüncü harfini söylemezseniz o da kendi annesinin adının üçüncü harfini söylemeyecekmiş.
Heh.
Nedir? Ş. Şerif'in Ş'si mi? Şerif'in Ş'si.
Hmm. Ayşen mi?
Şerif amca.
Hmm, Eyşan mı yoksa?
Ee, annenizin adı Eyşan mıdır? Ha, değilmiş.
O zaman harf alayım. İkinci harfi.
Duydunuz Şerif abinin sesini, harf almak istiyor. Maşide. Ay sağ olun ya, gerçekten teşekkür ederiz. Annesinin adı Maşide'ymiş.
Hangi Maşide lan bu?
Kaşınıyorsun Şerif amca.
Lan bizim Maşide'nin oğlu olmasın o? Anası nereliymiş sor bakayım.
Beyefendi nerelisiniz siz? Aa! Adam diyor ki sadece doğum tarihini versen yeterliymiş. Bıktı bıktı.
üç Temmuz bin dokuz yüz yirmi altı. Evet.
Senin bugün doğum günün mü?
Ha.
Ay canım. Ay Allah'ım ya. Gel gel, ilgi bekliyorsun. Gel gel. Canım benim. Doğum günün kutlu olsun. Ay otur hadi otur, tamam gel şu işi halledelim tamam.
Sağ ol, sağ ol kızım. Ee.
Alo. Evet doğum günü. Bak o da kutluyor doğum gününü. Şerif amca el sallıyor size. Ay ne güzel. Ha evet tesisat numarasını vereyim hemen. on iki milyon sekiz yüz yetmiş altı bin üç yüz on altı. Şerif amca, şimdi sen bugüne kadar bir kerecik bile de mi olsa doğum günü kutlaması yapmadın?
Yok be kızım. Ben öyle şeyleri bir tek filmlerde olur zannederim.
Ah be.
Mumlarda mı gerçek? Onlar film hilesi falan değil mi yani?
Gerçek Şerif amcacığım, mumlar da gerçek.
Sana bu akşam doğum günü partisi yapmayan Feyza'ya Feyza demesinler bundan sonra.
Ne desinler? Nezih desinler mi? Çok severim Nezih ismini ha. Ne dedik?
Filmlerdeki gibi pastanın üzerine yaşım kadar da mum diker misiniz?
Dikeriz be Şerif amca, ayıpsın.
Hanımım, hanımım. O pastanın üstüne seksen sekiz tane mum dikince pasta olmaz o. Yatır olur. Yapma.
Doğum günü hediyesi de alır mısınız?
Alırız tabii ki Şerif amcacığım. Sen ne istediğini söyle yeter ki. Ne alalım?
Kefen.
Kefen mi?
Ya itlik yaparken pavyonda, meyhanede, karıda, kızda yedik kefen parasını. Siz bana kefen alın. Üzeri çiçekli olsun. Güzel kadınların ismini taşıyan çiçeklerden.
Adam nevresim görünümlü kefen istedi ya. Öyle kefen mi olur Şerif amca?
Karışma lan. Benim kefenim benim kararım. Sana ne? Kefen alın kızım siz kefen.
Tamam Şerif amcacığım. Kefen istiyorsan kefen alırız. Buluruz bir şekilde. Ne yapalım?
Bütün arkadaşlarımı da çağırtıp sürpriz diye de bağırtır mısınız?
Bağırtacağım be Şerif amca. Herkesi çağırıp sürpriz diye bağırtacağım da. Senin arkadaşlarını ben nereden bulacağım?
Burada, burada. Hepsinin adresi burada. Çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım be Feyyza. Çok heyecanlandım.
Feyyza Hanım, hepsini anladım da yakın arkadaşlarını nereden bulacağız acaba?
Ee, adamın yakın çevresi Hazreti İsa'ya havari olduydu zaten. Ne ettin hanımım sen ya? Ne ettin?
Kes be kes. Bulacağız oğlum bir şekilde. Hadi gelin beni takip edin.
Ne oğlum bunlar mahalle? Bayağı koruyorlar seni yani. Helal olsun vallahi.
Yok lan. <laughs> Pişti oynarsan kağıt saymak için burada.
Ötekiler nerede?
Ya dün iki üç tek atıp eve öyle gitmiştim. Benim hanım da sinirlenip kim ne içtiysen git onunla yat diye salona yollamıştı beni.
Ee?
Esi işte beni korumaya gittiler.
Ne yapsın bu adam ha? Ne yapsın? kırk yıldır görmediği dostlarıyla iki kadeh parlatmış diye onlarla aynı yatağa mı girsin? Ha? Böyle bir mantık kaldı mı yenge? Lütfen rica ediyorum ama. Aa.
Bu adam kanepede yatarsa beli meli hep kayar. Sonra o kaymış belle sana sıkıntı olur. kırk yıllık arkadaşlarım bakacak o zaman. Gene sen koruyacaksın yenge.
Buyur.
Hem sen iki tek atıp eve gidince bu adam sana böyle mi yapıyor? Almıyor mu yatağı? Almıyor mu yenge?
Ama bu kadar korumayın Turgut'u.
Yenge.
Aa, lütfen rica ediyorum. Aa, ayıp olacak şey değil.
Çok geniş kapsamlı o zaman bunların koruması. Allah Allah. Ben de mi hizmet alsam acaba?
Vallahi bilmem. Bak demin benim it harçlık istedi benden.
Gel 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 gel. Little Turgut. Tut tut favori. Acıyor mu?
Hayır.
Daha sıkı. Şimdi?
Hayır.
Aferin lan.
Hayır.
Oğlum senin baban paraları sokakta mı topluyor? Bu gençlik ne hale geldi ya? Ne duyarsızlaştı arkadaş. Bak biz senin yaşındayken baba parası falan yemezdik. Giderdik bakkala, efendi gibi kendi gofretimizi kendimiz çalardık oğlum. Tuttum, devam et.
Bu adam sana her hafta harçlık vermek zorunda mı koçum ha? Bana bak bana. Şş, bana bak alo. Ben, bana bak diyorum alo. Ben, onun aracı artık bizde. Git kendine yeni bir baba bul.
Yürü. Devam et. Lan yürü şerefsiz bak. Oğlum sen neye duruyorsun?
Sonuç?
Vallahi bir daha görmedim çocuğu. En son süpermarkete girerken görmüşler. Haberim yok yani.
Hı? Hı, hı, hı.
Doğru ben.
Ne oluyor lan?
Turgut abi, şimdi sana minik bir tokat atacağım. Sen de anahtarlığını çıkar bak, sana çalıştığımız anlaşılmasın.
Ne?
Oh! Ah tabii! Ya ver işte anahtarlığını, sana çalıştığımız anlaşılmasın. Bırak. Geçmiş olsun.
Buyur Oğuzhan. Bu senin yövmiyen.
Ak lan! Ak! Parası neyse vereceğim. Ak lan! Ak! Ak!
<laughs> Salaklar, salaklar.
Anam! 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 Ay! Ay!
Büyütme, büyütme. Çok daha iyilerini gördüm.
Yalnız anacığım da bayağı bildiğin <laughs> ezmişler. Ne varsa eski topraklarda var ya. Bunlar aşkı da nefreti de nasıl yaşıyorlar ya? Yoğun. Kendim sordum, kendim cevap verdim abi.
Hiç. Yeni nesil öyle mi ya? Hemen bir ayrılayım, boşanma davası açayım. Önce bir ez. Böğrüne bir şey sapla. Efendime söyleyeyim, gözdağı ver. Nerede?
Değil mi? Hadi biz de giyinek gidek hadi.
Nereden buldun bu doktor önlüğünü Hilmi?
Kasaptan. Aynı önlük sonuçta. Bak her tarafında inek kanı var. Kıyma da aldım. İndirim varmış. Ne yapayım? Fırsat gördüğümü dayanamıyorum.
Aa, hemşire geliyor. Hilmi abi sorsana neredeymiş?
Kızım bir bakar mısın?
Ameliyattan yeni çıktım. Ben Feyyaz Uçar'ın doktoruyum. Bilirsin doktor adamın kafası dağınık olur. Bu Feyyaz Uçar'ın oda numarasını unuttum ben. Kaçtı ya?
Dördüncü kat dört yüz üç numaralı oda hocam. Acil bir şey mi var? İsterseniz bütün hastaneyi seferber edelim.
Yo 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 gerek yok. Ben ona borç vermiştim de onu geri alacağım. Hadi işine bak sen. İşine bak. Muhatap olma benimle. Dengin misin sen benim? Doktorum ben. Tereyağından kılı çektim.
Her yerde sizi arıyorum doktor bey. Şu annemin röntgenine bakıp bir teşhiste bulunur musunuz?
E, yalnız benim e, acil gitmem lazım. Hasta bekliyor.
Ne olur yani bir baksanız. otuz saniye ilgilenseniz ölür müsünüz?
E, ben ölmem de ananız ölebilir. İyi bir doktor değilim ben. Yani ananıza iyi gelmem. Gerçi ben kimsenin annesine iyi gelmem.
Allah belanı versin be.
Tövbe de lan.
Bütün doktorlar aynı. Hiç ilgilenmiyorsunuz bizimle.
Tamam tamam. Ben bir hastaya bakayım sonra konuşuruz.
Abi bu adam anamıza bakmıyor.
Abiler.
Bakacaksın lan bu filme. İyileştireceksin lan anamızı. Biz sokakta bulmadık onu. Bak çabuk koy teşhisi.
E, ben nasıl bakayım abi? Abiler.
Abi mi olduk lan şimdi?
Bu doktor anlamaz ki bu röntgenden. Doktorumuz ürolog.
Evet, üroloğum ben.
Vay be. Ulan adam işini ne kadar çok seviyorsa koştura koştura gidiyor milletin acurunu ellemeye. Bize de iki saniyesini ayırmıyor. İlla beni yatırın zorla dövün diyor.
O nasıl bir dövme şekli ya öyle? Siz öyle mi dövüyorsunuz? E, tamam tamam bakıyorum. Amma uzattınız ya. Bakayım. Tarıyorum şu anda. Evet. Bu bir kadın. Ananız bir kadın. Şaşırdın değil mi? Tıp çok ilerledi. Yaşlı bir kadın. Öyle değil mi? Ya bu kadın bir deri bir kemik kalmış. Ölür mü? Siz bunu bir doktora gösterin.
Ulan sen bir de bizimle dalga mı geçiyorsun?
Yok.
Dalın.
Durun durun dalmayın. Siz bir ısının. Hemen geliyorum. Bunlar var ya beni temiz yarım saat döver. Siz önden gidin. Ben daha sonra geleceğim.
Geçmiş olsun Hilmi abim.
E, bir dakika. Bunu zaten kasapta dövdürmüştüm. Bir daha dövmenize gerek yok. Nimet sonuçta. Evet. Hilmi hazır. Ama bunu hiç hak etmedi. Yalnız yüzüme vurmayın. Oradan para kazanıyorum. Başla.
Hastane burası hastane. Beyler.
Evet ya, ne yapıyorsunuz?
Alın siz bunu en iyisi dışarıda dövün. Kapının önünde filan.
Doktorum ben. Çakma Nurgül Yeşilçay. Attırım seni bu hastaneden. Ürolog, kazmıkçıyım ben.
Hadi hadi hadi.
Yürü. Yapmayın arkadaşlar ya.
Hala konuşuyor be.
Yap.
Süper ya. Galaya geldik, bir sürü ünlü gördük.
Kartal, senin burada ne işin var lan?
Davetiyemiz var herhalde.
Nereden buldun bunu?
Ben bu deniz insana sert çıkışınca affedersin nasıl tırstırdıysam adamı, müşterinin verdiği davetiyeleri havuza atmış. Sana verdi bana verdi, fakir fukara sevinsin dedi.
Ee, Deniz yok mu?
Yok, o bir manitaya söz vermiş. Gerçi onu da sallayıp başka bir manitaya yakacakmış ama belki combo yapar. Deniz'i bilirsin işte. Mevlam bana akıl, ona boy poz vermiş. Benim aklımdan geçirdim, o sıradan geçiriyor kerata.
Öyle mi?
Akşama maç var diyor, öğleden sonra gala mı olur ya? Kimse gelmez tabii. Öyle dağıtırsın davetiyeleri işte sağa sola. Değil mi?
Aa, bu akşam maç mı vardı?
He.
Lan ben unutmuşum onu. Kahretsin.
Allah'tan takım tutmuyorum ha. Gülşen'in bir golü değil mi o ya? Dur bir yanına gideyim, gönül koymasın şimdi.
Hanımım.
Ne yaptın Santino?
Aslan senin ne işin var dükkanda? Hı?
Seni bekliyordum. Kimden saklanıyorsun?
Kimseden.
Kapıyı niye kilitledin?
Niye kitlemeyeyim oğlum? Dükkanı kapatıyorum. Açık mı kalsın?
O zaman sen niye içeridesin?
Oğlum ben her geldiğimde seni bu mahallede görmek zorunda mıyım lan?
Ama Metin.
Sus! Lafımı bitirmedim daha. İlk önce bir sözümü bitireyim ya.
Aslında bitirmiştin değil mi?
Bitirmişim evet.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Metin, mahalleye yeni deli mi aldınız ya? Madem böyle bir şey var, niye bana haber vermiyorsun? Kirvem seçmeleri ben de girerdim. Oğlum bu adam kim lan?
Allah oğlum saklamam lazım lan. Benim burada olduğumu söyleme. Kalk, kalk. Sakla, kalk. Sakla beni. Burada yokum. Ben burada yokum. Ben burada yokum.
Hayırdır kardeş, kime baktın? Ne oluyor ya? Ya cevap versene. Amca. Ne vuruyorsun lan? Beni mi döveceksin? Ne diyorsun? Ya bir dakika, bir dakika konuşuyoruz. Allah Allah, bir dakika ya. Benle konuşurken göz kontağı kur. He. Ya tamam, kapatma dükkanın önünü. Tamam la git, git, git. Yürü, hayatta başarılar Bayrampaşalılar. Oğlum adam gitmeyecek diye çok korktum lan. Neredeyse kavga çıkıyordu. Oğlum bu adam kim lan? Sanki Freddy'yi photoshoplamışlar da Jason'a benzetmişler ya.
İlkokul öğretmenim.
Ha.
Sınıfta hiç kimse bir baltaya sap olamadı dedim. Adam kariyerinin çöküşünü benden bildi arkadaş ya. Hey ya Rabbim ya. Bu daha da bırakmaz benim peşimi.
Ya Bebeto, ne diyorum? Koca sınıfta başarılı tek adam bile çıkmamış mıdır ya? Buluruz birini, götürürüz hocaya. Hocam, affet beni hocam, beni affet. Ben hatalıymışım dersin.
Hakikat iyi fikirmiş lan. Aferin lan pislik. Bravo lan yavşak. Helal lan or.
Ya ama Metin.
Ama Metin. O boynuzlar ne lan?
He, eski manita mevzusu be kanka.
Eda mı lan?
Yok ya, benim Adriana Lima.
Sikimde değil gerisi. Kalk git lan buradan. Kalk git oğlum, işin gücün yok mu?
Nereye gideceğim ya?
Dükkan oğlum burası. Müşteri falan geliyor. Yürü git lan.
Ama fikri ben verdim.
Lan ne fikrini verdin? İyi hadi otur.
Hı.
Ya bu lise mezunu gangsterlerin de hali bir başka oluyor. Adam resmen bana aruz vezninde küfretti ya. Failün, failüttün, müfrettin. Bu da gitti bunun üstüne şiz.
Metin, oğlum bu nasıl bir sınıf lan kirvem? Sen sınıfa değil resmen O S hapishanesine düşmüşsün. Dön şu tumanı sıyır da bir bakayım ya. Poponun sağ yanağına gamalaat çizmişler mi? Bir bakayım.
Lan bir dur. Ne var şimdi elimizde?
Metin, sizinki sınıf değil, resmen bir ekosistem. En üst seviye yırtıcıdan en alt seviye planktona kadar her şey var. Üşenmedim, Darwin gibi sınıflandırdım.
Bakayım.
İlk başta kanunsuzlar ve kanunlular olmak üzere ikiye ayırdım. Kanunsuzlar kısmını ise hapishanedekiler ve dışarıdakiler olmak üzere ikiye ayırdım. Hapishanedekiler kısmı ise tek hücreliler ve çok hücreliler olmak suretiyle.
Ya oğlum dokunmatik ekran gören spor yorumcuları gibi niye hemen sen gaza geliyorsun ya? He?
<coughs> Sıradanlara gel.
Metin, sıradanlarda ilginç hiçbir şey yok. Sıradan. Kapıcı, fırıncı, tesisatçı. Hepsi gözümüzün nuru ama işimize yarar bir şey yok.
Ee, Yasin postane müdürü.
He Yasin, postane müdürü. Sana Sivas'taki dedemin bir deyişiyle hitap edeceğim. Shine bright like a diamond.
Kim ki?
Yani oğlum pırlanta gibi kızlar varken sen niye gittin de Yasin'e tutuldun ya? Şuna bir bak.
Vildan, yatırım temsilcisi.
Mükemmel seçim Meto.
Diyorsun. Bir daha bir arayalım o zaman. Bak gene çıktılar.
Yapma ya. Gitti mi? Gitti. Henüz hiçbir şey bitmedi Metin Özdemir. Güneşi engelleyen fırtına bulutları gibi çökeceğim üstüne. Izdırabın kıvılcımlar çıkaracak. Sana açtığım her yara, asfalttaki lastik izleri gibi simsiyah yaralar açacak ruhunda. Kabirde kıyamet için yalvaran günahkar ruhlar gibi her şeyin bitmesi için yalvaracaksın. Son sözlerin adım ve soyadım... Oo, forehand.
Buldum seni sonunda Metin.
Oo, backhand.
Kaçarsın, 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 kaçarsın.
Toprak zeminde de bayağı iyiymişsin dayı. Şimdi de böyleysen senle bir şeyler başarabiliriz. Hacı abi bir el et be.
Seyirciler hazır mıyız?